Merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Sinan.
Bugün birlikte Survival Games 30. bölümdeyiz. 31. bölümü Sinan çekecekmiş tek başına. Yani öyle bir sayıya tek başına meydan okuyacak.
Hadi canım.
Oo, vuracak eşyam var.
Allah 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 Allah.
Sinan gel gel. Beni gördün mü?
Evet.
Tamam. Takip et. Yangın da çıkartmıyor. Yanıyor.
Salak ya. Hadi hadi.
Buz ver. Helalsin. Şimdi seni burada keseyim.
Lan. Niye öyle yaptın?
Sen beni kesmiştin, hatırlıyor musun? 2002 yılında.
Ya git. Sen o zaman.
Beyler Sinan 2005 doğumlu.
Ha. Ulan senden büyüğüm lan. 14 yaşındayım arkadaşlar.
Belli oluyor Sinan. Yani söylemedin dedin ama yani kazayla ağzından kaçtı. Özür dilerim.
Ya bir git. Burak da arkadaşlar daha 1 yaşında Minecraft görüyorsunuz.
Bir yaşında bile seni kesiyorum demek. O kadar proyum. Oo, ben büyüyünce kaç yerine nasıl olacağım acaba?
Aynen aynen.
Geleceğin <laughs> MCSG birincisi. Dünya birincisi.
Sana basıyorum bak. Sana basıyorum, zıpla.
Arkada adam gelirse uyar.
Bakıyorum da ben çıplam ya. Hiçbir şeyim yok lan. Vuracak eşya var.
Aa, sana vuracak eşya verdim ya. Niye almadın? Al.
Kanka çakmak taşı verince vuracak eşyası mı oluyor ya?
Evet.
Ver şunları.
2 saattir bende fazladan vuracak eşya var, biliyor musun?
Niye yapıyorsun böyle sen? Sen niye beni dinlemiyorsun?
Tamam, sen sana adam var, ne yapalım?
Keseceğiz tabi oğlum.
Kestim.
Oo tek attık ama.
<laughs> Ben aldım.
Şurada da adam var, bekle.
Ben vurdum. Ben kestim. Ben.
Aa dur, şu eşyaları alalım ya. Adam suya mı atladı? Aa, yok. Adam şurada.
Tamam, ben gidiyorum.
Aşağı mı?
Evet. Sen de geliyor musun?
Geleceğim de suya, oradan atlayamam ki pek.
Suya atlamayacağız lan.
Ha.
Aşağı in, bildiğimiz düz düz aşağı ineceğim. Sen ne yapalım biliyor musun? Seni öldüreyim ben burada. Sen git bana sponsor ol yay falan.
Ya git ya. Yemeğim yok lan, ver yemek.
Ben de olsaydı. İyi olurdu değil mi? Sinan al.
Lan yemek diyoruz, bana ne veriyor ya?
Onu ye. Adam var.
Sana bir bamiye vereceğim şimdi.
Sinan sus. Adam beni dövüyor. Sinan tek vuruşa gider o adam.
Zıplat beni, zıplat.
<laughs> Yetişemiyor. Hadi. Ah.
Zincir botu aldım giderken. <laughs>
Adam pro gördüm.
Allah belanı versin. Altın elma mı yedin oğlum sen? Yürek mi yedin lan sen?
Bana vursana bir tane.
Oğlum sen gel ki bana bus yap.
Vuruyorum.
Aa, git diğer adamla kapış bakalım.
Tamam.
Diğeri de kaçıyordur, bekle.
Diğerinin zırhı daha güzel.
Yok lan.
Aa tamam. Onu tek başına kes de şimdi ölürsen söverim biliyorsun değil mi?
Kanka yemeğim yok şimdi, ben koşamayacağım birazdan biliyor musun? Ağzını.
Of, adamda efsane eşyalar varmış. Uy uy uy. Saklıyormuş meğer bizden.
Arkasından da böyle şey yaparlar.
Öldürdün mü?
O adamı aldım lan.
Bak senin hayatında ilk kez adam alırken.
Oo, iki kişiyi aldım.
Adam tekte gitti değil mi diğeri?
Evet.
Allah belanı vermesin.
Ulan ölürsem var ya şu an çok fena olurum ha. Lan çık çık yukarı çık.
Sinan başka bir adam
Gördün mü lan? Gördün mü Akif? İki kişiyi aldım ama. Ana.
ilk mi yapıyor?
Kanka şey yaptı bak, geldi diğeri arkasından vurdu vurdu. Ölmedi, kaçtı diğeri direkt. Direkt ben direkt bir kere vurdum, iki kere vurdum, adamı aldım. Diğeri direkt arkamdan clean up yaptı, direkt diğerini de aldım. Şu an ben ortadayım, sen gelecek misin ortaya?
Bir adam daha geçtim. Yani bugün çok adam kesiyorum ya.
Taş kılıcım var. Iron kılıç yapacak şeyim var.
Tamam ben ortadayım.
Bekle. Geliyorum.
Bak şimdi adamlar falan var. İkili team falan, gel buraya.
Ortada mı? Seni görüyorum, seni görüyorum.
Oo çocuktaki zırha bak.
Sana eşya vereceğim, bekle. Yokmuş lan eşya. <laughs> Vallahi.
Eşyaya yemek verilir yani.
Ama yemek de yok işte. Adamda diamond yok.
Diamond? Diamond var mı? Allah belanı vermesin.
Olsaydı verirdik oğlum diamond herhalde. Çünkü sen daha iyi PvP oynadığın için kardeşim.
Kabul ediyorsun demek ki.
Evet.
Tamam. Sağ ol Sinan.
Adam geldi adam. Ağzına tüküreyim. Oğlum hacker lan. Lan oğlum bunu ölmek istemiyorum. Git öldür şunu.
Tamam. Sinan boost ver. Kafanı kırarım. Öf ya. Böyle kaçana da nefret ediyor. Oyundan soğuyorum valla.
Aynen. Lan nerede söylüyordum ha.
Oyundan soğuyorum ayol. Güz.
<laughs> Gitti yani.
<laughs>
Lan güldürme lan. Saçma saçma şakalar arasında zaten. Ben ortadayım.
Klasik Burak. Tamam sen orada kal, ben o adamı kesip geleyim.
Lan ölürsem var ya çok kıl olurum ha.
Kestim.
Zaten efsaneyim.
Adam ismi görüyorum. Sen misin? Tamam sorun yok.
Benim kanka. Biz ananı satayım.
Sinan hemen yanına geliyorum.
Oğlum bu...
Arkada adam var. Sinan yanıma gel.
Adam sana bir tane fazla vurdu. Çık. Helalsin, Diamond'ı aldım. Sinan ortaya gel, ortaya gel.
Adam var adam var, bekle şu yukarıdaki adamı da alın.
Sinan.
Daha oğlum bebek lan, daha bebek.
Bak ölürsün. Oo, Diamond kılıcı yaptım.
Salak. Kanka öldürdüm adamı da.
Helalsin, ikimiz kaldık. Gel.
Oğlum video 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 çıkacak lan.
Zırh var mı zırh adam akıllı?
Bekle vurma vurma. Kanka zırh yok.
Tamam.
Aa dur bekle kanka al.
Senin neyin var? O Allah belanı vermesin. Atacağın yere ben.
Bunlar var. Ulan video çıktı lan.
Taş kılıçsın değil mi?
Ay, hayır iron.
Ha tamam. Abi Sinan senin zırhın çok iyi kanki.
Kanka video çıktı kanka. Video çıktı kanka video.
Sinan senin zırhın çok iyi. Şeye geçsene.
Niye?
Taş kılıca.
Hayır.
Niye lan?
Öyle bir şey yok kanka.
Kanki Allah belanı vermesin, gel. Yayın var mı?
Var.
Ok iki tane mi yay var, bir tane mi?
Bir tane.
Ha, o zaman kimseye ben ok vermem. Ya da al al. Al Sinan sana ok.
Yayım yok ki. Ha yayım yok yok. Yayım yok pardon.
Ortadaki chestler yenilendi. Gel bir bakalım.
Bak. Vurursan fena sürerim bak, tamam mı?
Tamam tamam, yemin ederim ki vurmayacağım, gel. Tamam boş boş, tamam geri çık. Hepsi boş.
Aa oğlum aa, burada chest dur. Ya yokmuş ama bekle.
Tamam tamam geri dön, geri dön, boş.
Geri çıkayım dur.
Boost!
Tamam. Geç karşıma ta git karşıya geç.
Yok kanki o kadar uzaklaşmaya gerek yok. Kısa keselim. Render bana giriyor.
Şş, Burak'la şey lan Akif. Akif Burak'la kapışıyoruz.
Hadi 3.
Yemin ederim gel.
Oy Akif'e verme, kafanı kırarım.
Ya Akif'e veren olsun.
3 2 1. Oo çocuk direkt geldi. GG.
Öldüm lan.
Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Aa.